Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda aile evini yeniliyoruz. Artık fayanslardan, bazı dolaplardan sıkıldılar ve bunu değiştirmek yerine daha az bir maliyetle yenilemeyi tercih ettik. Şimdi videoda bütün her şeyi detaylı olarak anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğene basmayı, eleştirileriniz ve güzel yorumlarınız varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi hep beraber videoya başlayalım.
Kapalı balkonda duran ayakkabı dolabımız bu şekilde. Boya olarak Filli Boya'nın Afilli serisinin Multisurface Akrilik İpeksi Mat boyasını kullanacağız. Renk olarak da beş kırk beş tonunu uygulayacağız. İlk katını boyamak için boyayı biraz su ile inceltiyorum. Daha sonraki katlar için inceltme yapmayacağız.
Boyama ile ilgili size tüyo vermem gerekirse boyadığınız ürünün ilk katını mutlaka ince bir tabaka şeklinde uygulamanız, yani ruloya boyanızı çok fazla almadan aldığınız boyayı zemine düzgün ve eşit bir şekilde yedirmeniz gerekmekte. Bu şekilde boyarsanız boyanız zemine daha güzel tutunacaktır.
Benim rulo tercihim ise tüylü parmak rulo şeklinde geçen bu rulo. Bunların boyutları var. Siz dilediğiniz boyutlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çekmeceleri de boyadıktan sonra bir gün bekliyoruz. Ertesi gün devam edeceğim. Ertesi gün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boyayı ben bir gün beklettim fakat sizin bir gün bekletmenize gerek yok. Birinci katı boyadıktan sonra altı saat beklemeniz de ürünün kuruması için yeterli bir süredir.
Dolabımızın son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir sonuç aldık. Kullandığımız kulplar ise mat siyah sert polimerden yapılmış çubuk kulp olarak geçiyor. Kullandığımız bütün boyaların, ürünlerin linklerini aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Dolabı boyadıktan sonra ufak bir rötuş yapmamız gereken yerler oldu. Videoda da görüyorsunuz kapakların uç kısımlarında. Oralara da rötuşlarını daha sonra yaptım. Balkondaki ayakkabı dolabını boyadıktan sonra sıra en büyük değişim olan banyoya geldi. Burada kapıda bir değişiklik şu an için yapmıyoruz. Daha sonra boyanabilir veya da değişebilir. O yüzden şu anda bu videoda kapıyı ellemiyoruz. Fayanslar gördüğünüz gibi çok kötü bir durumda değil ama senelerin vermiş olduğu bir Gözü yorma durumu söz konusu. Pembeli ve böyle mermer desenli bir fayansı var. Dolaplarda da zamanla bir sarılaşma söz konusu olmuş. Bunları da çok güzel bir şekilde kapatacağız, kaplayacağız hep birlikte.
Balkonda kullandığımız ayakkabı dolabının bir benzerinde banyoda havluluk ve deterjan dolabı olarak kullanıyoruz. Bütün köşeleri kağıt bantla bantlıyoruz. Alçılara burada zarar gelmesini istemiyorum.
Duvarlarda kullanacağımız boya ise Filli Boya'nın Multisurface Akrilik İpeksi Mat olarak geçen boyası. Renk olarak da kum beyazı olarak tercih ettik. Çok fazla beyaz, çiğ bir görüntü olsun istemediğimiz için biraz daha kırık bir beyaz tercihimiz oldu.
Fayansların ilk katını güzel bir şekilde boyadım. Rulonun girmediği yerlere ince köşe fırçasıyla da tekrar üstünden geçtim. Prizlerimizi güzelce kapattım. Beni tek zorlayan bu havluluğun arkası oldu ama onu da başardım. Duşakabinin kenarlarında böyle fazla kalan bir silikon tabakası varmış. Ben bunu fark etmeden boyadım. O yüzden oraları birazcık böyle attı. Daha sonra ince bir şekilde üstüne iki üç kat geçecek şekilde boyadıktan sonra o görüntüyü de kapattım.
Uzun uğraşlar sonunda fayansımın ikinci kat boyasını da bitirdim. Köşe bantlarını şimdi sökmeyeceğim çünkü hala duvarlar ıslak, boya bantla birlikte kalkabilir. O yüzden güzelce kurumasını bekledikten sonra çıkarıyorum.
Banyo dolabını kaplamak için dolap kaplama folyosu parlak beyaz olarak geçen bir folyo satın aldık. Ölçüleri altmış sekiz santime beş metre olacak şekilde bizim dolabımıza uygundu. Biz bu şekilde satın aldık. Tabii ki siz dolaplarınızın kapaklarını, işte iskeletini ölçerek size uygun ölçülerde satın alabilirsiniz. Yine linkini açıklama kısmına ekliyor olacağım.
Bütün dolap kapaklarının ve iskeletin yapıştıracağım yerlerin ölçüsünü alıp bir kağıda not ettikten sonra tek tek kesiyorum. Hepsinin aldığım ölçüden artı üç santim kenarlarına dört bir kenarına ekleyerek kesiyorum ki içine kıvırma payımız olsun.
Bir diğer tüyomuz da dolap kaplama ile ilgili gelsin. Ürünü çok fazla alt kağıdını açmadan yapıştırmanız burada çok önemli. Baloncuk olmaması için altından hafifçe çekiştirerek aynı zamanda yapıştırarak ilerlemeniz gerekiyor. Kesinlikle kağıdı aşağıdan komple açıp daha sonra yapıştırmayı denemeyin.
İçerisinin havasına uyum sağlayacak ahşap tabloları da yerlerine yerleştirdim. Sıra banyodaki havlu dolabımızı boyamaya geldi. Bütün kulplarını çıkardıktan sonra boyama işlemine başlayacağım. Şöyle ufak bir hata yapıldı. Fayansları boyadığımız boya karışmış diğer boyamızın yanına. O yüzden ilk katı onunla boyamak durumunda kaldım. Daha sonra ikinci katta da ayakkabı dolabını boyadığımız beş kırk beş tonu ile şu anda da gördüğünüz gibi ikinci katına geçiyorum. Gerçekten duvarla aynı tonda olmasını hiç istemezdim. İyi ki fark ettik. Dolabı da iki gün kuruttuktan sonra yerine aldık ve gerçekten çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi bitmiş halini hep birlikte göreceğiz.
Banyomuzun bitmiş hali de bu şekilde. Gerçekten çok beğenildi. Fayanslar çok güzel oldu. Dolaplar çok güzel oldu. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.